Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bad Parenting arkadaşlar, öyle bir oyun biliyorsunuz son zamanlarda çıkmıştı, 4 ay oldu ama Chapter 1 arkadaşlar mobile çıktı arkadaşlar, biz de hemen oynuyoruz. İlk çıktığında bilgisayardan oynayacaktım fakat o malum ses. Annemiz geldi. Dediğim gibi arkadaşlar indirecektim bilgisayarda ama abim izin vermedi. Yani LGS olduğu için izin vermiyorlar. Neyse. Neyse ne ya. Neyse hadi bakalım başlayalım. Anne eve yine geç geldin. Olamaz mı? Ha, bak yazılar gözükmüyor bak. Bak ha. O zaman hediyem nerede? Kim bilir ne dedi. Oyunu unuttuk. Gerçekten mi? Tabii. Arkadaşlar yazılar gelmiyor, bir hata var bak. Oyunda bayağı hata var. Evet babamız geldi. Oyunda bayağı hata var ya. Hey küçük pislik, odana dön. Öyle mi? Öyle mi küçük pislik? <laughs> Aptal. Tamam, bu da tamam diyor, geçiyor. <laughs> Yazık. Evet. Böyle bir şey kumanda. Lana. Ana. Adam akıllı konuşun. Vallahi döverim ha. Kel kafanı sikeyim keltoş. Pardon, küfür etmiyoruz tabii ki de, değil mi? Değil mi lan? Evet hemen. Buradan nereye gidiyor? Oyunu unuttum ha. 4 ay oldu tabii. Buradan sola mı sağa mı gidiyorduk? Solaydı galiba. Şu sensitivity'yi arttıralım. Ama Türkçe dil var bu arada, çok iyi. Bir de oyunun normalinden biraz daha cızırtılı sanki. Oyun zaten böyle arkadaşlar, yani kötü bir eski görünüm alsın diye böyle cızırtılı yapmışlardı. Ama mobilde daha cızırtılı yapmışlar. Ulan bir şey geldi. Neydi bu? Red Face miydi? Mr. Red Face. Anı! Bunu unutmuştum bu arada. La git lan. Aa! Git. Oğlum ne oluyor? Aha kalktık bak. Hatırlamıyorum ki ben. Ne oldu? Ay! Ay! Oh. Bundan bak korkmam imkansız benim ya. Bak.
Ay! Bu ne oğlum? Ben her şeyi unutmuşum ki oyunu. Sit, sit. Ay. Git lan. Bismillah deyin arkadaşlar, böyle şeyler hemen gider. <laughs> Hemen besmele çekin. Anne ne diyorsun anne? Alt yazı gözükmüyor anne zaten de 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 diye konuşuyorsun, anlamıyorum. Hop çat. Oh. Yüzün kızarmış baba. Yüzün kızarmış baba. Baba.
Dayı ne diyorsun amına?
Baba neredesin baba? Odama gideceğim büyük ihtimalle, değil mi? Aha, Red Face Mister. Çok küçük bir şeyim lan ben, bu ne oğlum? Oo, boynumuzu kırdı. Tek eliyle boynumuzu kırdı. Gerçek olamaz. Ron ananı sikeyim. <laughs> Niye söylemedin piçi? Evet, bu dolabı açıyorduk büyük ihtimalle. Bismillah. Geriye doğru gidecekti. Değil mi? Yok, annemiz miydi o? Bu ben miyim? Yok, annen. <laughs> Ya abi hani annen dedim, anlarsın ya hani.
Ne diyorsun lan sen?
Oğlum ne oluyor oğlum? Baba ne yapıyorsun? Baba baba ne yapıyorsun lan? <laughs> Oğlum ne oluyor? Lan. Evet. Dolap. Hı. Bu da ne Mr. Şey Purple Face mi? <laughs> Baba benimle eve dön. Abo! Daha az önce öldürdük bu herif. Ama o yapmadı abi. Mr. Red Face yapmadı mı yani? Yani o kız. Bunun niye yanakları kızarmış? Bu da yanıyor. Yanıyorsun Fuat abi. Merhaba. Senin gözünü <laughs> sarışın. Gözü gözükmüyor. Evet. Biz neredeyiz? Biz dolaptayız galiba. Dolaptaydık, evet. Galiba arkadaşlar herkesin nasıl öldüğünü gösteriyor burada. Böyle bir oyun. Neyse arkadaşlar. Güzel bir oyundu. Şimdi hemen The End bu arada. Yani onu unutmuyoruz tabii ki, bitti. Kesinlikle. Chapter 2 gelecek bu arada. Onun da hani ne zaman mobile çıkar bilmiyorum. Ne zaman gelirse hemen çekmeye çalışacağım. Gelirse tabii mobile de. Yani The Parenting 2 çıktığı gibi mobil çıkmaz diye düşünüyorum. Ne zaman gelirse artık. O zaman arkadaşlar hemen nasıl indirildiğine geçelim.